Yeni bir dersle yine birlikteyiz. Konumuz geçiş üstünlüğü. Geçiş üstünlüğü görev sırasında görevli araçların trafik kurallarına, kısıtlama ve yasaklamalarına bağlı olmamalarına verilen addır arkadaşlar. Geçiş üstüne sahip olan araçlar konusu önemli. Sınavda çıkıyor. Günlük hayatta da yine bu sıralamayı bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda birinci sırada ambulans ve ambulans gibi yaralı ve hasta taşıyan özel araçlar var. İkinci sırada organ ve doku nakli yapan araçlar var. Üçüncü sırada itfaiye araçları ve benzeri mücadele araçları. Dördüncü sırada polis ve jandarma araçları. Beşinci sırada trafik polisi ve jandarmanın trafikten sorumlu olan araçları var. Altıncı sırada Karayolları Genel Müdürlüğü'nün kar ve buz mücadelesi yapan araçlar. Yedinci sırada afet durumlarında deprem gibi, sel gibi ve benzeri durumlarda sivil savunma araçları var. Ve sekizinci sırada da Cumhurbaşkanı, üst düzey bürokratlar, milletvekilleri, askeri yetkililer gibi kişilerin korunan ve bunları koruyan araçlar 8. sırada yer almakta arkadaşlar. Peki bu araçların geldiğini gören ve seslerini duyan sürücüler, yani bizler nasıl hareket etmeliyiz? Önemli bir konu. Taşıt yolunda yer ayırmamız gerekiyor. Bunun için yeni bir sistem var. O sistemi devreye koyuyoruz arkadaşlar. Fermuar sistemi diyoruz biz bu sisteme. Yani sistem şu: sağ, sola, sağ, sola, sağ, sola yanaşarak ortada bir koridor oluşturuyoruz ve bu araç, geçiş üstüne sahip olan araç bu koridoru kullanarak yoluna devam edip gidiyor. Ve daha sonra bu aracı gönderdikten sonra tekrar fermuarı kapatır sistemde biz kapatıyoruz bu koridoru ve herkes normal şekilde yoluna devam edip gidiyor arkadaşlar. Evet, bir kavşağa geldik. Tam kavşaktan geçeceğiz. Bir baktık ki geçiş üstüne sahip olan araç arkamızdan gelmekte. Sesini duyduk, ışığını gördük. Ne yapacağız? Bu durumda hangi yöne devam etmemiz gerekiyorsa o yöne doğru devam ediyoruz. Sağa döneceksek sağa dönüyoruz. İleriye gideceksek ileriye doğru devam ediyoruz. Veya sola döneceksek sola dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Hala daha bizim gittiğimiz yöne gelmeye devam ediyor ise o zaman yolun sağına yanaşıp bu araca yol vermek, kolaylık sağlamak zorundayız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki <clears throat> bu araçların belirleyici ışıkları var arkadaşlar. Hangi araçlarda hangi renk ışık bulunur? Bunu da bir sonraki videoda anlatacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.